Misafirperverlik. Çay, kek, börek, kurabiye, kahve, yemek, tekrar çay yanına kuru yemişler, ardından meyve, Türk misafirperverliğinin ufacık bir özeti bu. Türk halkı evlerini ziyaret eden misafirlerine sürekli bir şeyler ikram ederek onları memnun etmek ister. Yemek daveti olmasa dahi misafir evinde yemeden içmeden oturmak pek mümkün değildir. Eğer misafirlik yatılıysa sadece Türk kültüründe olan misafir odası özenle hazırlanır, misafir evden çıkacaksa tüm ev sakinleri tarafından kapıya kadar uğurlanır. Geçmişte inşa edilen hanlar, kervansaraylar, köy odaları, misafir odaları ve daha niceleri Türklerin misafirlerini ağırlamaları için yapılmış mimari eserlerdir. Ayrıca saydığımız tüm bu mimari yapılar Türk kültürünün misafirperverlik nişaneleridir. Türk toplumu misafirleri her zaman başının üstünde tutmuş, bu alışkanlığı gelecek kuşaklara atasözleriyle miras bırakmışlardır. Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır. Konuk sevenin sofrası boş olmaz. Misafir kısmetiyle gelir. Misafir 10 kısmetle gelir, birini yer, dokuzunu bırakır gibi atasözlerinin yanında misafirin önemini vurgulamak için Tanrı misafiri deyimi de dilimize ve kültürümüze yerleşmiştir. Tanrı misafiriyim diyen kişi kim olursa olsun hiçbir şekilde kapıdan çevrilmez, buyur edilir, hürmet gösterilir. Türklerde misafiri iyi ağırlamak bir saygınlık ve itibar göstergesidir. Tarihten beri beyler toylarda, sultanlar saraylarda, ağalar konaklarda büyük sofralar kurdurarak misafirlerinin gönüllerini hoş etmiş, itibarlarını yükseltmişlerdir. Halkımız da bunu böyle benimsemiş ki gelinlik kızların çeyizlerinde misafirlere yer verilir. Çeyiz düzülürken misafir havluları, terlikleri, yatak yastık kılıfları ayrı ayrı alınıp çeyiz sandığına yerleştirilir. Yediğiniz içtiğiniz size kalsın, gördüklerinizi anlatın diyen olursa anlatacağınız uzun bir misafirlik süreciniz olacağına eminiz.